Domates ekmek, bahçenizde lezzetli bir tat yaratmanın harika bir yoludur. Öncelikle domates tohumları için en uygun zamanı bilmek önemlidir. Genellikle ilkbaharın sonlarına doğru don tehlikesi geçtiğinde tohumlar ekilir. Tohumlar sıcak bir ortamda 18-24 derece arasında en iyi şekilde filizlenir. Toprak seçimi de kritik bir faktördür. Domatesler, iyi drene olan, organik madde açısından zengin toprakları sever. Toprağınızı hazırlarken kompost veya yanmış gübre eklemeyi unutmayın. Bu, bitkilerin sağlıklı büyümesini destekler. Fideleri dikerken aralarındaki mesafeye dikkat edin. Genellikle her bir fide arasında 50-60 santimetre bırakmak idealdir. Bu, bitkilerin hava almasını sağlar ve hastalık riskini azaltır. Fideleri dikmeden önce köklerini iyice sulayın. Domatesler düzenli sulama ve güneş ışığına ihtiyaç duyar. Günde en az 6 saat güneş ışığı almalıdır. Özellikle çiçeklenme döneminde su ihtiyacı artar. Ayrıca bitkilerinizi gübrelemeyi de ihmal etmeyin. Bu, daha fazla meyve vermelerini sağlar. Sonuç olarak doğru zamanlama ve bakım ile bahçenizde harika domatesler yetiştirebilirsiniz.